Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk 2-1 kazanılan Fethiyespor maçı sonrasında transfer gündemindeki sessizliğe dair taraftarların yüreğine su serpen iddialı açıklamalarda bulundu. Maddi konulara bakılmaksızın elit takviyelerin yapılacağını vurgulayan tecrübeli teknik adam, transfer sürecindeki titizliğin nedenlerini de paylaştı. Önemli oyuncular gelecek. Okan Buruk, Galatasaray taraftarının sabırsızlıkla beklediği transferler için yönetimin tam kadro çalıştığını belirtti. Transferde bütçe kısıtlamasından ziyade kaliteye odaklandıklarını vurgulayan Buruk, şu ifadeleri kullandı: "Hiçbir şekilde maddi anlamda hiçbir şeye bakmadan çok önemli oyuncular gelecek. Bunun mesajını vereyim. Gönülleri rahat olsun, onları mutlu edecek isimleri kadroya katacağız. Elit isimler transfer edilecek." Transfer sürecinin uzamasına dair taraftarların haklı olduğunu belirten Buruk, sürecin yavaş ilerlemesinin ana sebebinin hata yapmamak ve elit isimlere yönelmek olduğunu açıkladı. Mevcut kadronun zaten çok güçlü olduğunu, bu seviyeyi yukarı taşıyacak oyuncuların ise elit kategorisinde bulunduğunu hatırlattı. Üst düzey oyuncularla yapılan görüşmelerin doğası gereği daha fazla zaman aldığını ifade etti. Emin olmadığımız oyuncuyu almayalım, yanlış transfer yapmayalım diyerek yaz dönemindeki 5'te 5 başarı oranını korumak istediklerini belirtti. Taraftara da mesaj gönderdi. Taraftarın transfer beklentisini anlayışla karşıladığını dile getiren başarılı teknik adam, Galatasaray'ın genlerinde her zaman en iyisini istemek var. Niye istiyorsunuz diyemeyiz. Biz de başkanımız ve transfer komitemizle birlikte en kısa sürede bu süreci noktalamak için yoğun mesai harcıyoruz dedi.